Günleri hatırlar mısınız? Türk basınında çok iyi bir yeri vardı. Ne denirdi halk arasında? Bir şey, anlamsız bir laf söylediğin zaman abdileşme denirdi. Abdi'nin başyazılarından hiçbir şey çıkmazdı. Devam edelim. O tarafını tartışmıyorum. Ama ne yaptı? Niye bu kadar her yere Abdi'nin adı veriliyor? Niye bu kadar taşa Lütfi Kırdar'ın adı veriliyor?
Mehmet Ali Ağca'nın kurşunla hedef olduğu, öldüğü bir basın şehidi olarak e, bir genel yayın yönetmeniydi yıllarca.
Güzel, buna itiraz etmiyorum. Ben her taşa, her parka, her Ankara'da ne işi var?
O zaman o zaman o zaman hocam Süleyman Demirel ne yaptı da diye bir soru, soru sormak lazım.
İstanbul'da ne işi var?
Sayın Demirel'in de adı binlerce, yüzlerce yere verilmiş vaziyette.
Süleyman Demirel Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı yaptı, Türkiye'de Başbakanlığı yaptı. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, tırnağıyla bu ülkeler için çalıştı. Siz onu öyle sormayın. İlk defa Türkiye'de hiç çalışmamış bir kimse. Türkiye'de şöyle parmaklarına mı Abdullah Gül Çankaya'ya çıktı. Siz onu sorun.
Evet.
Süleyman Demirel'le ben çok muhalefet halindeydim. O başka. Söylediğimiz budur. Beni çok fazla söyletme. Benim söylediğim Ankara'daki Ankara'daki Ankara Ankara'daki parktaki adı ne?
Evet, biraz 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 tahrik edeyim istedim. <laughs>
Buradaki adı ne? Lütfi Kırdar'ın niye bu kadar adı var? Benim söylediğim bu. Ha, benim söylediğim şudur. Daha fazla söylemiyorum. Bunları yazdığım için. Kami de öyledir, öbürü de. Ha, Lütfi Kırdar da İbrani olduğu için, İbrani asıllı olduğu için verilir. Bu da budur. Bu da Türk olduğu için değil. İbrani asıllı olduğu için Coca-Cola'nın başına gelir. Çoğu da zaten öyledir. Vakit kaybetmeyelim, devam edelim. Ama istiyorsanız öyle, siz öyle düşünebilirsiniz.
Evet. Ya, e,
Ben bilimi tuttum. Başka sokaklara, caddelere adı verilenleri söylemedim. Zavallı Ertuğrul yine de benim arkadaşım, geçen haftalarda gösterdik. Bir de Yalçın Küçük'ün adına sokak koyun da dengele demek demiştir. Benim söylediğim budur. Ha, ey Türk milleti, üç gündür yapılan, dört gündür yapılan Muhtar Kent Bayramı bitmiştir. Karısının adı Dafne'dir. Dafne İbranilerin kullandığı bir isimdir. Oğlunun adı Cem'dir. Cem'i Cem İpekçi'den, Cem Boyner'den genellikle İbrani asıllılar kullanır. Bunların içinde yüz bin tane kitap yazdım. Bu onlara ders olsun. Bu onlara ders olsun. Ben burada varım.
hemen şeytanın avukatlığını yapacağım. İbrani asıllı ama e, başarılı, size göre başarısız olabilir ama Türkiye'de belli yerlerde olan insanlar. Şimdi sanki e, böyle bunlar olmamalıydı gibi, olmasın gibi bir şey çıkıyor.
Ha. Hayır güzel kardeşim. Hayır, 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 hayır. Hiç söylediklerinizin benimle hiç alakası yok. Ben iyi ki var.
Ya İbranilere karşı bir tavır gibi geliyor hocam.
Hayır, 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 hayır. Hiç, ben gayet açık. İyi ki vardır. Onlar olmasa bu cumhuriyeti kuramazdık. Büyük yazarlarımız burada da ama onlar o zamanlar, o zamanlar bunlar ortaya çıkmıyordu. Onların kalbi bu topraklar için çarpıyordu. Şu anda İsrail için çarpanları ben söylüyorum.
Evet. O ayrımı koy.
Hiç, bende hiç öyle şeyler yok. Halide Edip Hanım'ı hepiniz mandacı söyle derdiniz. Ben rehabilite ettim, büyük kadındır dedim. İbrani asıllı olduğunu biliyorum. Bana onu hiç kimse söyleyemez. İyi ki vardılar. İbrani asıllıları, Sabatayistleri toplumumuzdan çıkartırsanız büyük edebiyatımız, büyük sanatımız kalmaz. Bunları söyleyen benim. Benim söylediğim bunlarla alakası yok. Bu çocuğun bununla hiçbir ilgisi yok. Bu çocuk oraya babasına İsrail madalya verdi. Yok yere madalya verdiği için getirilmiştir. Bunlarla benim söylediklerimin hiçbir ilgisi yok. Gözünüzü açıyorum ben.
Evet. Hemen şey hemen şeye geleceğim ben buradan. Ee, Türkiye'de belli e, hizmetleri verenlerin de vermeyenlerin de hak ettikleri ya da hak etmedikleri tartışma konusu olan mevkilere gelmeleri. Hiçbir iş yapmadan dediniz Sayın Cumhurbaşkanı Gül, Cumhurbaşkanı koltuğuna geldi oturdu Sayın e, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal.
Ben Cumhurbaşkanı koltuğuna geldi oturdu demedim. Çankaya çıktı dedim. İkisi birbirinden ayrı. Hiçbir meşruiyeti yoktur. yirmi iki Temmuz seçimi gayrimeşrudur. Eğer yaptıkları referandum doğruysa az hamile olmaz insan. Beş yıla indirilmez. Sıfırdır o. Ha, onu mu soruyorsunuz? Bunu mu göstermemi istiyorsunuz? Kim yazmış bunu bana?
Evet. O zamanki Dışişleri Bakanı e, sıfatını taşıyordu Sayın Abdullah Gül.
Şimdi Çankaya'daki değil mi?
Evet.
Ne demiş? Burada da söylemişler. Burada da söylemişler. Ne söylemişler? Yalçın Küçük'e hayır, bende mektup burada. Biz Beşiktaş oynamıyoruz. Karamürsel sepeti de değiliz. Ben yeni kitabımda nasıl çıktığını, o seçim kampanya, yirmi iki Temmuz'da değil, o seçim kampanyasını bana anlatacaklar onda. Seçim kampanyasından önce Ahmet Necdet Sezer Paşa, Ahmet Necdet, e, Necdet Paşa Hazretleri bir hafta öncesinde ne vardı Ucak Kahmi'ye ödül verecek? Ve Abdullah Gül'ün düzenlemesiyle. Bakın bana yazdığı mektup bu. Rica ediyor. Bana hiç kızgınlık yok. Beni de gel araştır, yardım edeyim sana diyor. Niye bunu söylüyorsunuz diyor. Yeni kitaplarında ben buna cevap vermedim. Görüyor musunuz yazdığı mektup? Şurada kırmızı vardı. Şurada kırmızı vardı. Devletin mektubuyla benden rica ediyor. Ha.
Yani sizin bu iddianızı reddetmiyor ama araştırmanız için kendisine yardımcı olmanızı istiyor.
Hayır efendim, niye? Reddediyor, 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 reddediyor. Gel araştır diyor.
Evet.
Araştıracağım. İmam Hatip'in ortadan ayrılma, şimdiki karısının kocası nasıl oluyor da Özyurt soyadını alıyor? Araştıracağım. İslamcılarda ne yurt var, ne öz var. Özü de bizim kitaplarda başka türlü. Hepsini araştıracağım. Söylesin, iyi bir e, iyi bir iyi, ama şey yapalım bunlar.
Ya bir korunma nedeniyle alınmış bir isimler vardır. Onlardan biri mi?
Ha, bu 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 budur. Bu budur. Benim söylediklerim budur. Bunları mı söyleyeceğiz? Ha. Şimdi şu. Bu vesileyle bunlar da bunları mı söyleyeceğiz? Şuraya bakın. Bu hükümet, ben bakın.
Hep söylerim. Aşk, devrim, bilim, ayrıntıdır. Ben bunların hepsini okurum. Neye bakarım burada? Burada neye bakarım? Şuna bakarım. AHİM'e yeni aday göstermişler. Galatasaray Hüküm, e, Hukuk Fakültesi e, Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Işık Karakaş'ı göndermişler. Ben derim ki bu düzende Tayyip Bey hükümetinde, bu hükümette önemli yerlere sabatayist olmayanları gönderemezler. Işık Karakaş. Bu onlara ders olsun. Geçelim mi öbür konulara?
Evet, hemen burada bir şeye değinmek istiyorum. Bir reklam arası vereceğiz hocam. Bir iki, iki, iki dakika sonra hayır, reklam arası vereceğiz.
Bitti mi vaktimiz o kadar?
İki dakika sonra. Hemen ben hazır Sayın Gül'ün konusu gelmişken, Sayın Gül'ün evlat edilmesi de tartışıldı bu hafta içerisinde. on iki yaşında bir çocuğu evlat edinmesi. Kimilerince çok makul, kimilerince de bir benzetme yapıldı. Atatürk'ün o makamdayken evlat edinmeleri falan şu bu. Bu konudaki sizin görüşünüzü merak ediyorum ben.
Haddini aşıyorlar. Bunlar şimdi konuşacağız. A T V ihalesi dolayısıyla.
Evet.
Bunlar takiye yapıyorlar.
Reklamlardan sonra onu konuşacağız.
Reklamlarda. Bunlardan haddini aşıyorlar. O yemeklerle şunlarla. Bu kadar söyleyeceğim. Siz kim, evlat edinmek kim? Bu kadar. Siz evvela şu benim söylediklerimi düzeltin. Bana yardım edecekse iyi bir danışmanı var. Diplomat Gürcan Türkoğlu'nu göndersin bana. Bütün bilgileri de versin. Ben yeni kitabımda, yeni kitabım bu ay sonunda çıkar. Epilepsi ile orgazm, Musul seçimi. Orada bunların hepsini inceleyeceğim. O zaman görecekler. Şimdiye kadar yüce göke şükürler olsun, ben ne yazdıysam doğru çıkmıştır. Daha hiçbir yanlışımı bulamadılar. Herkesten de rica ediyorum, yanlışımı bulun. Yanlış olmak iyi bir şeydir. İnsan yanlışı olmalıdır. Benim şu anda yanlışım çıkmadı bu konularda. Bu kadar açık. Şimdi daha bir yığın konumuz var. Hiçbiri ihaleye giremiyoruz. Şuraya giremiyoruz. Siz bu işi çok sevdiniz. Bu sabatayizm için.
E, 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 hayır, ben sevmedim.
Hmm.
İzleyicilerimizin merakı şuydu. Onu bizatihi açıklamanız için ben o soruyu yönelttim. Ee, şeyden sonra bu e, iddialarınızın ardında sanki e, Musevi e, yurttaşlara karşı bir tavır gibi algılandı. Onun için onu aydınlatmanız için söyledim onu.
Ha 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 ha. Bana bana Hürriyet gazetesi manşetin üstünden yazdı. Yalçın Küçük de sabatayist olab dedi. Olabilir dedim. Ben de şüpheleniyorum. Ben de.
O, olabilir, olabilir. Şimdi de benim Çerkez olduğum üzerine yazılar yeni duydum. Çerkezler kitap yayınlamışlar. Beni de kendilerinden saymışlar. Ne güzel şeyler bunlar.
Evet.
İnsanın, insanın İbrani asıllığı karışık olması da çok güzel.
Devam, devam edeceğiz hocam.
Ben onu söylemiyorum. Ben artık bu ülkeye Nakşibendi, Sabateist olup da bu ülkeye hiçbir sadakati kalmayanlarla mücadele ediyorum. İkisini birbirinden ayırsınlar. Ya onlar burada kalacaklar ya ben kalacağım.
Devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra yine birlikte olacağız.